Evet değerli dostlar. Şimdi yine telefonun üzerindeyiz. Şimdi değişik bir pozisyondan ee, görüntülerimizi alıyoruz. Şimdi bu şekilde böyle devam edip gidiyoruz. Ve ve şöyle şuradan mezarlıklar. Evet, teleferikin girişleri falan bu şekilde devam edip gidiyor değerli kardeşlerim. Bu arada bizim Eyüp Bey kayboldu. Eyüp Bey'i kaybettik ama şurada bakın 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 yakaladım bunu. Yakaladım. Eyüp Bey'i yakaladım ben. O da çekim yapıyor değerli kardeşlerim. Ee, videolarımız çok kısa olacağından dolayı e, TikTok, e, Facebook falan uzun videoları kabul etmediği için bizler ne yapıyoruz? Kısa kısa videolar çekip TikTok'a, YouTube'a ve Facebook'a atmaya çalışıyoruz ve bu arada bu e, güzellikleri görmeyenler, gelmeyenler için e, çekip e, <clears throat> bu görüntüleri çekiyoruz ve ne yapıyoruz? Size sunuyoruz. E, İnşallah beğenirsiniz. Yorum yaparsınız. E, Türkiye'nin çirkin kralı Celal Bilgin ben. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın kardeşlerim.